Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Kayışehir Pazarı'na gidiyoruz. Arkadaşlar bu pazarda öyle uygun fiyatlı ürünler, öyle çok çeşitli ürünler var ki hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Abone olarak butonlara basarak bizlere destek olursanız çok mutlu oluruz. O zaman videomuza geçelim.
Elbiseler 150 liraymış.
Bak. Şöyle bak. 150. Güzel.
Güzelmiş evet.
Bak.
Baksana.
Şunlar. Bir bakayım daha ne var. Şu nasıl? Şurada değil mi şeyde tepedekiler?
Hepsi yok ama orada.
Ha. Bunlar 150.
İyi, çok uygun bence.
Bence de uygun. Bak şu da güzel şu. Bak. Şuraları şöyle. Bu da 150. Başka ne var? Bir de şunu söyle.
Onu göster.
Bu küçük ama. Çocuk şeyi gibi.
Mini mini.
Ha, mini mi bu?
Yok yok, yani çocuk şey değil.
Ha tamam, mini etek.
Hı hı.
Tamam. Öyle. Bak şu mankendeki de güzel. Bak şu. 150 liraya uygun.
Evet.
100 lira. Bak. Baksana ne güzel. Şöyle. Güzel tişörtler. Şuraya bakalım. Bak şu. Şuna bakayım bir de mora. Ha, bu da güzelmiş.
Evet, rengi de çok hoş.
Rengi de çok güzel. Kumaşı da güzel. Şeyi, penyesi. Bakayım şuna bir de. Ha, bak. Bunlar da erkekler için. Şu ne? Şu.
Body. Hı hı.
Body mi bu?
Çıt çıtlı body.
Aa, ne güzel. 100 lira bir de. Ucuz.
Evet.
100 liraya ne kaldı? Bu da 100 lira. Bir de şuna bakalım. Şurada bir tane güzel bir renk buldum. Bak bu da güzel. Renk olarak güzel. Şöyle. Bir de şu maviye bakayım. Bak. Böyle bunlar da 50 TL'ymiş. Ne kadar uygun. Bak şu terliklere bak ne güzel. Derisi de güzel. Öyle sert de değil. Şunlar ne güzel. Bak. Hepsi 50. Ne güzeller. Bak modellerine bak. Çok güzel.
Bunların hepsi 50 lira mı? Bunlar ne kadar?
Bunlar 50, bunlar 60 galiba değil mi?
Bunlar 60.
Hı hı.
Tamam. Bak bunlar 60'mış ama çok güzeller. Tam böyle yazlık. Şuraları şey şeffaf. Çok güzeller. Şunlar da 60 bak. Şunlar daha güzel. Şu renge baksana. Çok tatlı. Bunlar da 60. Bunlar da 60. Bak. Erkek terlikleri. Çok güzel. Şunlara bakalım. 250 bak.
250 bunlar.
Şu ayakkabılar ne kadar güzel.
Onlar 300 lira abla.
300 mü?
Bunlar 300 mü?
Onlar deri tekleme.
Belli zaten yumuşacık. Öyle güzel ki şu derileri yumuşacık.
Hı hı.
Normalde 1000 liradan başlıyor. Gir internete bak.
Bak 1000 lirada başlıyormuş. 1000 liradan burada 300 lira.
300.
Ne kadar o?
Biz de teklemiyoruz ama o mavinin numarası var. Bak mavi bir. Bu sıra bu sıranın hepsi. Maviden bu sıranın hepsi var. Numarası.
Yani bak şöyle renklerine bak.
Ha şunlar çok güzelmiş.
O değil. Ha bu da var. 1, 2, 3, 4, 5 tane evet.
Numaraları da varmış yani.
Demin 5 tane verdim zaten. Aldı Arap Suriyeli.
Evet evet çok güzel. Yani derisi falan yumuşacık.
Numara söyleyeceğim. Ben arkadan bakacağım. Var mı yok mu söyleyeceğim.
250.
Bak şöyle. Şunlar da bayan için. Şunlar da çok güzel.
Bunlar çok rahat oluyor.
Kaç numara giyiyor?
Şunlara baksana.
Direkt.
Bunlar 400 liraymış.
Bayağı güzel terlik. Şöyle bir gösterelim. Bak takımları göster. Ne kadar güzel. 200'e geliyor yani tanesi. Şunlar 250'ymiş bu gömlekler. Bak şöyle gösterelim. Ne güzel gömlekler. Fiyatları da uygun.
Evet 250 liraya.
250 lira. Ne kadar uygun. Bak şunlar daha güzel. Düz. Her şeye uyar biliyor musun bunlar? Yani her kıyafete uyar. Ben düzü daha çok tercih ediyorum ama tabii herkesin zevki farklı. Bak şöyle. Şunlar var. Gel şunlar eteklere bakalım. Bak etekler de 200. Etekler de çok güzel. Baksana. Şöyle her rengi var. Çeşit çeşit.
Şunlar da 250. Gömlek tunikler.
Bunlar da güzel bak. Tiril tiril. Kumaşları da güzel. Tam böyle yazlık. Bak indirim olmuş. Bunların hepsi 250. Hiçbir yerde bulamazsınız bu fiyata. Bak çok güzel renkleri falan. Şurada da var bak onlar nasıl? Onları da bir göster.
Bunlar mı?
Ha. Bunlar da çok güzel kumaşı. Tam böyle yazlık keten türü.
400'müş. Şöyle bir uzaktan çekeyim.
Ha, bak. Güzel ama elbiseler de. Bakalım uzun kollu bak. Şuna bak, şu çok güzel havalı. Baksana. Bak ne kadar güzel. Şöyle modellerini gösterelim. Şunlar şöyle. Her çeşit var.
Bunlar da 400.
Hepsi. Elbiselerin hepsi 400.
Hepsi 400. Bakayım şuna. Şunu beğendim de. Şöyle. Her renk var. Bak beyazdan tut siyaha kadar. Pembe bak.
Bunu da göstereyim.
Evet. Bunlar da çok güzel. Tam böyle yazlık arkadaşlar. Bak. Şunların renklerine bayıldım. 200'e de çok uygun bunlar. Daha ne olsun yani.
Desenleri falan da çok güzel.
Çok güzel. Şeyi de güzel. Kumaşı.
Hı hı.
Tam böyle yazlık keten türü.
Şunlar da 150'ymiş.
Bak onlar da 150. Pantolon mu onlar?
Bunlar da şey pantolon ha kumaşı.
Bunlar da 150 bak. Şöyle.
Böyle yazın giy çık.
Tiril tiril.
Hı hı.
Çok güzeller.
Bakın bunlar da 200 liraymış.
Hı hı. Bak bunlarda da indirim yapmışlar. 200 lira. Bunlar da güzel. Böyle tiril tiril. İncecik. Tam yazlık.
Böyle şeyler de var.
Tayt türü.
Taytlar bak.
Bunlar ne kadar? Bakalım. Ha, taytlar da var.
200'müş.
200'müş bu taytlarda. Bunlar ne kadar oluyor?
Bunlar 1200 abla.
1200. Şeyi ne bunun ölçüsü?
O 80'e 1.50.
Ha, 80'e 1.50.
İstediğin ölçüde sipariş yapabiliyor.
Evet, evet. Ha, güzelmiş.
Güzelmiş.
Bak istediğin ölçüde siparişte yapabiliyorlarmış. Bu halılar ne kadar? Bunlar?
Abla 4 metrekare mi? Kaç?
Ha, 4 metrekare.
1200 abla.
1200 liraymış. 4 metrekare halı.
1600 olan var.
Tabii ölçü şeyine göre, halısına göre, markasına göre, ölçüsüne göre.
Kalına göre hani.
Güzelmiş ama. 150 liraymış. Bak şöyle indirim yapmışlar. Beyazı da var. Baksana ne güzeller. 150 liraya. Kumaşı da güzel. Tiril tiril. Şunlar ne kadar?
400.
Tamam. Onlar da göster şöyle. Bunlar gömlek böyle. 400 lira bunlar da. Şöyle bir göster modellerini. Tamam, çok güzel.
Çok güzel şapka.
Bunlar ne kadar bu şapkalar? Çok tatlılar baksana. 250 lira ama çok güzel.
Şu Pikachu'ya benziyor.
Modellerine baksana. Şahane. Bak. Mavi de güzelmiş.
5 liraymış galiba değil mi? Evet.
Yok hangiler? Heh, bunlar 75.
75 yazıyor.
Tamam bunlar 75 bak.
Seçin yenge, seçin, en iyileri geldi bugün.
Baksana ne güzel. Renklerine, modellerine bak. Çok güzel.
Renk renk kaç tane seçin, bir daha bulamazsınız.
Evet.
Çok güzel baksana.
Baksana çok güzel. Ayak havluları da var. Şahane. Ne güzel renkleri var.
Efendim Kadir abi.
Şunlar da 30 herhalde.
Şunlar 30.
Aleykümselam.
Hı hı. Kurulama bezi.
Hiç ne yapayım, reis aradı.
Kurulama bezi mi?
Yani kurulama havlusu. <laughs>
Ha, kurulama havlusu bak.
Biraz konuştuk işte abi.
Şöyle bakalım. Çeşitlerini göstereyim de. Dur. Şunu göstereyim. Bak ne kadar güzel. Uygun da fiyatları.
Bak şurada bir tane kahverengi var.
Ha, gel. Şunu gösterelim.
Hiç şey iş yok ya, şeydeyim abi, Kayaşehir'de.
Bir de orada mor var.
Çok güzel.
Sana bir konum atayım, gel biraz muhabbet edelim.
Bak.
Bak bak. Şunun güzelliğine bak. Harika vallahi.
Tişörtler 100 liraymış.
Ne güzelmiş baksana.
Bak onların düzleri de var. Fazlası bak böyle. Şöyle. Düzleri de var bak şöyle. Şöyle.
Ha bak şurada varmış işte, şuradan göstereyim.
Karşıda var. Ha. Çok da güzel 100 liraya. Bak şunlar var. Şunlar da güzelmiş bak. Siyah beyaz. Bayağı güzel şeyler var burada.
Güzelmiş çeşitler. Şöyle ihracat fazlası. Şurayı da çekeyim.
O yüzden ne kadar çok
Bunlar da 200'müş. Haftaya.
Ya zaten haftaya değişti şimdi getirme zaten.
güzel. Bak mankenler de var zaten.
Ne olabilir?
Şöyle göstereyim.
Ne güzel.
Kendinize mi alacaksınız? XL al, 2XL al.
Şu da güzel.
O keten ondan problem olmaz.
Ketenmiş.
Hı hı. 200 liraya bence yazın çok uygun yani.
Çok güzel şu.
Bak şu deseni çok güzel.
Evet kızlar 200 lira yaptık kızlar.
Bak orada şeyleri. Numuneleri. Çok da güzel.
Ha bak şu karşıda da varmış.
Ha orada da var. Baksana ne güzel. Yeşili de var. Bak şöyle. Şurada mavisi var. Farklı desenler de var yani. Bak çift kişilik yastıklı 200 liraymış bunlar. Şey mi bunlar? Ha, çarşaf.
Lastikli çarşaf. Aha.
Ha lastikli çarşaf. Güzelmiş.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk. Şöyle bakalım çeşitlerine. Bak ne kadar güzel. Göster şöyle renklerini falan. Hı. Şu tek kişiliklerde yastıklı 150 liraymış. Lastikli çarşaf. Bak ne kadar güzel renkleri var.
Şunlar çok güzel. Bak şu ikisini beğendim.
Bunlar şey değil mi? Penye değil de dokuma herhalde değil mi? Penye değil. Ha böyle. Bak dokusu böyle kumaş cinsinden. Penye değil yani. Daha güzel bunlar. Çok güzel ama değil mi? Fiyatları da uygun bence.
Bunlar ne kadar?
Tanesi 15 tekleme sandalye kılıf.
Ha.
He, sandalye kılıfları.
Bunlar 15.
Evet.
Bak bunlar da 15 liraymış.
Ha, bunları görmüştüm şeyde.
Hı.
Trendyol'da falan var bunlardan.
Evet evet. Çok almıştık ya bunlardan eskiden. Hep alıyorduk. Bak 15 liraya ne kadar uygun bunlar. Her çeşidi var. Bak şu sarıyı da göstereyim. Şu sarıya baksana ne tatlı rengi var. Şu bordo da güzel. 15 liraya uygun bunlar.
Ne kadar güzelmiş. Baksanıza. Bunların fiyatını soracağım. Baksana anne.
Çok güzel şu güllüler. Şunlar ne kadar? 65.
65. Onların tanesi 65. Şu 65, şu 65, şu 45, şu 25. Onunki yazmıyor.
45.
Ha 45 mi?
Aha. 45.
Şu bal kabakları 80, büyükleri 120. Ay şunları beğendim ha.
Sorsana.
Dur soracağım da başı kalabalık şimdi.
Bunun da fiyatları.
360 liraymış. Bunların hepsi 360 lira. 6 kişilik 12 parça. Bunları da göstereyim. 120, 90, 65.
Şunlar güzel ya.
Kayık tabaklar. Fiyatlar böyle. Desenler değişiyor isterseniz şöyle.
Şu da güzel bak.
Ne güzel şeyler var ya.
120 lira.
Şu da 120'ymiş senin beğendiğin kayık tabağı.
Ağır duruyor yani.
Hı hı.
Biraz rengi kapalı ama şöyle ağır duruyor.
Bunlar da böyle.
Takılar var.
80-200 arası değişiyor. Yani o da 150.
Şunlar ne kadar? 150. Bak şunlar 150 TL'ymiş. Şöyle size gösterelim. Altına benziyor.
Evet çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Bak ben şunu beğendim. Şu.
Göster bak, çok güzel. Yakından.
Bu.
Güzel takılar var bak şöyle. Şahane. Zannedersin altın.
Çok güzel parlıyor.
Çok güzel parlıyor.
Yüzükler de 80 ile 200 arası değişiyormuş.
Dur yüzüklere bakalım bir de. Bunlar da güzel yüzükler var mı bakalım.
Annem yüzükleri çok seviyor biliyorsunuz.
Evet. Bak şuna.
Şöyle gösterişli bir yüzük varsa en gösterişlisi şunlar herhalde, şu ikisi.
Şunlar.
Ama daha şey olabilir.
Baksana. Bunun ne kadar fiyatı?
150.
150 liraymış.
Ha, güzel ama.
Çok güzel ya. Baksana. Asil. Asil duruyor. Güzel. Vallahi güzel yüzükler var. Bak.
Niye bırakıyorum? Bırakmam.
Bunlar şu da güzel.
Hı hı.
150 liraya. Baksana.
350 ne?
Ya yüzük dolu parmağımda bakamadım da.
Aynen.
Şöyle. Güzel ama baksana.
Şuna baksana.
Aa, o da güzel. Bir bunu beğendim. Bir de şunu. Çok güzel.
Aslında alınabilir 150 liraya.
Şu da güzel bak. Şu. Sen denesene. Benim parmaklarımda yüzük var.
Ay.
Deneyemiyorum.
Heh.
Bak.
Benimkinde de düşüyor bak.
Sen parmaklar ince ama güzel, o da güzel.
Güzelmiş ama duruşu güzel gerçekten.
Şu güzel. Bakayım bana oluyor mu?
Bunlar da bak küpeler. Şöyle bunlarda fiyat yazıyor. Bak mesela bu 140 liraymış.
Tamam.
Bazılarında yazıyor yani.
Aynı ürünler aslında biliyor musun?
Şu 190'mış.
Aynı ürünler.
Şöyle göstereyim.
Acaba tırtık falan mı var bir yerinde? Değdi sana. Tırtık falan mı?
Şu 150'ymiş.
Hangisi?
Şu 180.
Güzel şeyler var. Bak şu da güzel.
Hadi.
O da 130.
Hı? Aynı yok, tamam anladım. Versace modeli.
Aha, evet.
Nasıl işte nasıl güzel geçti.
Güzel şeyler var aslında ha.
Var mı?
Şuna bak.
Kafan karışmasın.
O da güzel.
Ama dur 170 liraymış, arkasında yazıyormuş.
Hı hı. Evet.
Gelmedi bir süreç aramızda.
Şu
Bu da 160.
Sağ ol abla.
çok güzel şeyler var. Aa, şu bileziklere bak. Aman Allah'ım, gerçek gibi kız.
<laughs> Evet değil mi?
Aa, bak. Bak bak bileziklere. Al işte buradan tak koluna. <laughs> Baksana bilezik.
Güzel kırlentler var. Kırlent kılıfları daha doğrusu.
Ne kadar bunlar? Kılıflar?
Buyur abla 100 lira.
100.
Kılıflar 100 lira.
Kılıflar 100 liraymış. Bak şöyle. Çok da güzel ama baksana. Değil mi?
Evet.
Şöyle renkleri de var.
Şunlar da 100 lira.
Bak şurada var.
Aa, bu ne güzel. İki renk oluyor değil mi?
Aynen. <laughs>
Aa, bak ne güzel vallahi.
Bak şöyle masa örtüleri falan da var.
Şeyler var.
Runner'lar.
Runner'lar.
Şu masa örtüleri 200 liraymış.
200 lira.
1.60'a 220 dersizmiş.
Ama çok güzel. Bak her modeli var. Kabak modeli var. Şu zeytinli var. Şöyle var.
Hı hı, güzel.
Bence uygun fiyatları. Bunlar bayağı güzel.
Bak bak çok güzel. Şunun rengine bak.
Şeyde gördüm. Şunlar da güzel. Bunlar da güzelmiş.
Şunun şambalar var.
Ha, bayağı. Her çeşit var bak. Hepsi de güzel, birbirinden güzel. 300 lira şu elbiseler.
Şurada açığı var bak.
Ha, orada bak şey de var.
Şunun mavisi güzel.
Mavisi var. Orada hepsi yok çünkü.
Doğru.
Şöyle. Şu rengi var. Şeyi de güzel yazlık. Kumaşı da çok güzel. Tiril tiril. Bak mor da var. Orada her şey yok ki bak.
Doğru. Oraya bir de koyu renkleri asmışlar. En güzelleri burada.
En güzelleri burada. Ben olsam şunu asarım oraya.
Ben de.
250 lira bu etekler. Şöyle bakalım. Baksana şunun rengine ne kadar güzel. Çeşitlerine bak. Şöyle.
Şu yeşil güzelmiş. Hı hı.
Şu güzel.
Onu beğendim.
Şundan almıştık zaten, buna benzeyen bir şey biz. Pantolonunu almıştık onun. 200. Şunlar 350. Şunlar 150. Şunlar da 150. Baksana şunlara. Çeşitleri çok. Şu bordosu var, yeşili var. Bordo var, yeşil var. Şöyle 500 liraymış bu. Şey bu ya.
Ferace değil mi?
Ferace.
Hı hı.
Baksana her rengi de var bak. Bunun siyahı da var. Şöyle. Şöyle rengi var. Bak ne güzel renk. Şu renk güzel bak. Şu rengi var. Renk bol. Bak şöyle kenardan göster. Bak bunlar 250 liraymış bu elbiseler. Bak ne kadar uygun. Bütün bedenleri de var. Bak 250'ye. Bak. Gördün mü? Köşesi. Bak bunlar 10 lira. Ne alırsan. Şu leğenler 10 lira. Bak ne kadar güzel. Bir şey de yok yani.
Askı. İp.
10 lira. İp. Bu ne?
Sünger mi? Ne o?
Bilmiyorum bu ne? Neyse. Şunlar 10 lira. Islak mendiller. Başka ne var? Bak çocuk oyuncakları 10 lira. Şunlar 10 lira.
Şöyle 10 lira. Burada ne gördüyseniz hepsi 10 lira. Tırnak makası her şey var.
Bak yorgan tutucular 5 liraymış.
Ucuz.
Şurada. Hı hı.
Şunlar değil mi? Tanesi 5 lira.
Aynen.
Bak şunlar. Kaç tane var?
10.
10 tane mi var burada?
Ay yok 5 tane var.
10 yok. 6 tane var. 5. Kaç para? 10 lira. 2 liradan bekler 5 lira. Cam. Şunlar 20 lira çay kaşıkları. Şunlar 10 lira mı ki bu? Bilmiyorum.
10.
10 lira.
Etiket yazmayanların hepsi 10 lira.
Şu 10 lira. Şu da 10 lira. Bak şunlar. Şunlar şey derin dondurucuya koyma kapları 10 lira.
Aynen çok iyi. Çok pratik.
Şunlar da güzel bak. Hepsi 10 lira. Şu 10 lira. Geç bulduk. 100 liraymış bu. Şu da öyle. 100 lira. Bayağı uygun bunlar. Bunlar ızgara tavası.
Izgara tavasıymış.
Bunlar, bu şu ne kadar? Şu. Bu 150 liraymış. Bayağı güzel şeyler var burada.
Evet. Şöyle göstereyim.
Göster. Kaşıklar var bak. Çeşit bol. Yüzüm de görünüyor. Sorayım ben şunlar ne kadar.
Bunlar ne kadar acaba?
Şu küçüğüyle büyüğü ne kadar? Tamam, teşekkürler.
İyi uygunmuş.
Uygun. Şu 80 liraymış. Bu elimdeki de 45 TL.
Aynen.
Ama çok güzel bunlar ya. Parlıyor. Kaliteli yani.
Evet çok güzelmiş.
Ne kadar bunlar? 270 bak bu çanta. Bak şöyle. Her rengi var onların.
Güzel.
Güzel güzel. Çok hoş baksana şu. Bayağı güzel. Benim hoşuma gitti bu çanta. Bunlar ne kadar şu küçükleri? 300. Bunlar 300'müş bak. Bunlar da güzel. Çok güzel bak. Böyle çeşit çok burada. Bak. Şöyle.
Şu beyaza bak.
Beyazı güzelmiş bak.
Evet.
Şu beyazı çok güzel.
Burada bir sürü çeşit var yani.
Çeşit bol. Ben şunu beğendim. Şunu.
Güzelmiş aslında.
Şu güzel. Baksana. 150 lira. Ama güzel.
Bak şöyle çeşit çeşit gösterelim. Çok çeşit var burada. Bak şöyle düzleri de var. Değil mi? Çok tatlılar. Şunlar var. Bak. Bunlar çok güzelmiş ya. Şunlar. Burada 100 liraya kumaşlar var. Gelin bir bakalım. Bak şurada. Göster. Bak şu güzelmiş bak. Ne güzel elbise olur bundan. Şöyle. Beyaz var. Bak işte bir lekesi de yok ha. Zaten yıkarsınız bunları. Bak şöyle. Çok güzel kumaşlar var. Böyle tane mi 100 lira? Tanesi. Ha tamam. Tanesi 100 liraymış böyle parçalar. Baksana ne kadar güzel. Şahane. Şuna bak şuna. Telli melli. Ne kadar güzel şu. 150 liraymış.
Şuradaki tatlı kaşığı, tatlı çatalları var.
Şöyle.
Onlar 150 lira. Mağazasının 625 lira tanesi.
Bunlar ne kadar?
Onlar da 150.
Bunlar da 150.
Hala eski fiyattan veriyorum, bilginiz olsun. 2 hafta sonra o fiyatı bulamayacaksınız.
Eski fiyattan veriyormuş. Yani 150 liraya bunlar ama kaliteli güzel. Şuraya bak.
Mağazasının 625 lira tanesi abi.
6 adet 150 lira.
Güzel ama baksana. Bunlar da öyledir. Bu kaşıklar ne kadar 6 adet?
Onlar da alt tanesi 150. Bunlar da makineye garantili, kararma, paslanma yapmaz.
Ha bu. Evet bak kararma paslanma yapmıyormuş. 150 lira bunlar da 6 adeti.
Mağazada bir sorun yaşadın, geri getirebilirsin.
Bak şu tatlı kaşıkları 120 lira. 6 adet. Bunlar da 120. Güzel ama bak. Şunlar 6 adet 50 liraymış çay kaşıkları.
Güzel ama şekilleri.
Güzel güzel. Biz buradan aldık zaten. Sizin babanız vardı.